Başkent Postası Genel Yayın Yönetmeni Seyfi Uzunkök, TÜRK DİYANET VAKIF-SEN Genel Başkanı Nuri Ünal'ı ziyaret etti.
Öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günler diliyorum. Yayın hayatınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Biz TÜRK DİYANET Vakıf Sendikası, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü çalışanlarının üye olduğu ve onlara hizmet eden bir sendika. Türkiye Kamu Sen Konfederasyonu'na bağlı. 2001 yılında sendikamız kuruldu. Şu an Türkiye genelinde bütün illerimizde teşkilatlanmamız, ilçeler dahil hepsi yapılmış durumda. Yaklaşık 13.000 Türkiye genelinde üyemiz var. Tabii bizim esas amacımız öncelikle üyelerimizin, çalışanlarımızın hak ve menfaatinin korunması, kollanması ve yeni hakların alınması noktasında bir sivil toplum örgütü olarak, bir sendika olarak çaba sarf etmek. Tabii bizim sendikacılık noktasında, yani kamu çalışanlarının hak ve menfaatlerini korurken ondan önce bazı özelliklerimiz vardır veya bazı olmazsa olmazlarımız vardır. O da şudur: bizim için devletimizin bütünlüğü önemlidir, birliği önemlidir. Bizim için yine milletimizin huzuru önemlidir. Yine bizler için hem Diyanet İşleri Başkanlığımızın hem de Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün kurumsal yapısı, kurumsal duruşları önemlidir. Ve biz sendikayı, bu sendikal hareketi bir araç olarak görmekteyiz. Doğruya, güzele, iyiye ve ülkemize, çalışanlarımıza hizmet edecek bir araç olarak görmekteyiz. Ve bu aracı da şu anda emanet olarak gördüğümüz üyelerimizin bu aracı düzgün olarak kullanmak için çaba sarf ediyoruz. Nihai hedefimiz de öncelikle ülkemizin en güçlü lider ülke olmasına bir katkı sunmak, kamu çalışanlarının her alanda hem ücret anlamında, hem sosyal anlamda, hem özlük anlamında, hem de kendi içerisindeki hiyerarşisinin bozulmadan görevde yükselme anlamında en güzel bir şekilde çalışma hayatının tanzim edilmesine katkı sunmaktır. Tabi burada şunu da söylemekte fayda var. Yani sendika olarak bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi de her çalışanın, kamu çalışanlarının, sadece kendi üyemizin değil, hak edenin, hak ettiği yere kendi hakkıyla, kendi bilgisiyle, kendi becerisiyle, kendi liyakatıyla bir yere gelebilmesidir. Yani bu ne demektir?
Bir görevde yükselme olacak veya atama olacak veya nakil olacak. Bunun için bir kamu çalışanı, yani devletin olmazsa olmazı dediğimiz kamu çalışanı ne sendikaların kapısına, ne siyasetçilerin kapısına, ne hatırlı kişilerin kapısına.
Yani sisteme oturacak liyakat sahipleri bu işi devam ettirecek kendi dallarındaki.
Evet, çünkü insan en şerefli varlıktır. Yüce Allah böyle yaratmıştır. Varlıklar içerisinde, yarattığı varlıklar içerisinde en şerefli olarak yaratmıştır. Ve Yüce Allah ayet-i kerimede de buyuruyor, emaneti işi ehline verin diyor. Yani burada kendi üyenize verin demiyor. Kendi siyasi görüşünüzde olana verin demiyor. Veya kendi hemşehrinize verin demiyor. Veya kendi okul arkadaşınıza verin demiyor. Ehline verin diyor. Bunun örneği de geçmişte Peygamber Efendimiz yine insanlarımız bilir ama hatırlatmakta fayda var. Mekke-i Fethi'nde o Kabe'nin anahtarını Müslüman olmayan birine veriyor. Niye? O ehildir diyor. Bunlar bizim için bir örnektir. O yüzden şöyle bakmak lazım olaya. Karşınızdaki insan, işte diyelim ki bir amir, ülkeyi yöneten olur, kurumları yöneten olur. Karşınızdaki insan sizin emrinizde olan bir kişi olabilir. Ama o en başta bir insandır. Bir babadır, bir eştir, bir evlattır, bir kardeştir. Bunu öyle bakmak lazım. Yani sevgiyle yaklaşarak ve insanların karşısındakinin hakkını koruyarak bir çalışma sistemini oluşturmak. Özellikle bu sendikal rekabette de, çünkü çeşitli sendikalar var. Yani burada A sendikasına farklı bir bakış, B sendikasına farklı bir bakış değil. Başta da söyledik. Herkesin hak eden hak ettiği yere gelsin. Yani bunu sağlarsak ülkede hem çalışma barışı yerini bulur, hem çalışma huzuru olur, hem de üretim daha fazla olur. Yani şimdi düşünün, bir memur yeni görev başladı. Hedefi nedir? İşte şef olmaktır, müdür olmaktır, daire başkanı, genel müdür. Yukarı doğru kendini ona göre yetiştirir. Eğer siz bu süreci bozar, kim olursan ol, benim adamım ol, seni şuraya atarım derse o zaman neyi bildiğiniz değil, kimi tanıdığınız ön plana çıkar. Burada huzur kalmaz, üretim de kalmaz. O yüzden biz sendikacılığa sadece kendi üyemiz bir yere gelsin değil, hak eden hak ettiği yere gelsin anlayışıyla bakıyoruz. Ve bizim arkadaşımız hak etmediği halde bir yere gelsin diye de böyle bir talebimiz hiç olmadı. Bundan sonra da olmaz. Huzurlu bir ortam olsun. Herkes hakkına riayet etsin. Bunun için biz sendikacılığı yapmaya gayret ediyoruz. Son olarak da şunu da söyleyeyim. Elbette ki bu ülke önemli bir coğrafi alanda.
Biz sendika, sivil toplum örgütleri de bu ülkenin yarınları için üretmek gerekir. İşte biz Türkiye Kamu Sen, Türk Diyanet Vakıf Sen'de bunu çabası içerisindeyiz. Geçtiğimiz aylarda Endüstri 4.0 adıyla ben Türkiye Kamu Sen'in aynı zamanda eğitimden sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Bir panel düzenledik. Oraya işte Çalışma Bakanımız, İLO temsilcisi, Türk İş Başkanı, TOBB temsilcileri de katıldılar. İşte bugün farklı alanı yaşıyoruz bu virüs salgını sebebiyle. Esnek çalışma, evden çalışma, çoğu şeylerin artık insansız yapılabilecek sistemlerin oluşması burada üretkenlik haline gelmeli. Bu ülkenin kurtuluşu da üretecek kendi milli anlamda, hani şimdi moda tabir yerli ve milli, milli olarak bazı şeyleri üretmenden geçiyor. Hem tarım alanında, hem ekonomik alanda, hem sanayi alanında ve bilgi açısından da insanlarımızı destekleyerek huzurlu bir şekilde insanları ayırmadan, birlik, beraberlik içerisinde ötekileştirmeden ama bu ülkede kimsenin ihanet etmeden, bu ülkenin toprağına, suyuna, havasına zarar vermeden, fikri olan varsa çıkar söyler ama bu ülkenin polisine, askerine, kamu çalışanına, vatandaşına hainlik ediyorsa, kurşun sıkıyorsa onların da elbette ki gerekli cezaları alması zaten beklenir.
Ötekileştirmeden.
Öyle de olmalıdır. Biz şuna inanıyoruz. Türk milleti gerçekten bize göre özel bir millettir. Söyleriz, mayası temiz bir millet. Birlik ruhu olan, yardımlaşmayı seven ki bu süreçte zaten ondan dolayı biz biraz da ayaktayız, diri durduk. İşte Avrupa ülkelerine bakıyorsunuz. İnsanlar yağmalı, dükkanları yağmalıyor. Hamdolsun bizde öyle bir şey yok.
Hatta bir tane Avrupa ülkesinde bir şey şahit olmuştum. Bizim Türk vatandaşlarından birisi haramdır bunları almayın diye bağırıyordu. Evet.
Yani onun için bu milletin birbirine olan ilişkisi, birbirine olan yardımlaşması, dayanışması önemlidir. Bunu zorlamamak lazım. Yani insanları ayırmamak lazım. Herkes farklı düşünebilir. İnsanlar farklı görüşleri olabilir. Farklı belki düşünceleri olabilir. Ama bu ülkenin hayrına olan bir şey varsa da illa benim gibi düşünecek diye de bir kaydı yoktur. Birlik beraberlik içerisinde Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım diyorum.